Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe Kocaeli'ye karşı mücadele oynayacağız. Futbolda isterseniz siz de oynayabiliriz. Oda numaranızı veya arkadaşlık isteğinizi bana söylerseniz derken En-Nesyri çizgide soktu. Oda numaranı arkadaşlık isteği yollayıp bana birlikte de oynayabiliriz. Petkovic. Jolit. Yeniden Petkovic. Ederson açıldı. Ederson. Çağlar şimdi uzaklaştırdı. Ahmet Oğuz. Tayfun Bingöl. Gerard Amrabat. Şimdi Asensio. Asensio. Tehlikeli olabilir. Duran. Duran. Haydi Duran. Duran. John Duran. Duran sokuldu. Duran açtı ortayı. Defanstan seken top korner. Ay pardon, taç arkadaşlar, adam yap. Amrabat veremedi. Linayt. Bang. Ahmet Oğuz. Nelson Semedo indirdi. Ama onlar da kaldı. Nelson Semedo ikinci hamlede aldı. Kent. Arkadaşlar Petkovic şimdi Kent. Çok güzel pas Joel Darko Joel. Darko gitti. Kent. Kent. Tayfun. Amrabat vurdurmadık. Duran'ın kaçtığını gördük ama Duran yetişemedi o topa. Skriniar aferin. Şimdi Asensio. Asensio çok güzel çekti. Marco Asensio gidiyor. Asensio kaptırdı. Çağlar'dan sert bir ama yerinde bir müdahale. Derken top kaybı yaşandı. Duran baskı. Duran. Duran alamadı Duran. Asensio Duran'ı indirdi. Duran'dan En-Nesyri'ye pas geçmiyor. <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar. Yon Duran. Duran geçemedi Duran. Duran, Duran, Duran. Petkovic şimdi. Petkovic. Sıyrıldı Amrabat'tan. Cuvar. Lihant. Yeniden Cuant. Cuant. Amrabat. Aferin. Duran. Asensio'nun önüne çok hızlı bir top. Asensio yetişemedi. Korner mi olacak? Evet. Korner. Acayip hata yaptılar.
İsmail Yüksek. İsmail attı ama kaleciden sekti. Sonrasında savunma uzaklaştırdı Kocaeli Taç. Fenerbahçe'de. Nelson Semedo geri oynamak istedi. Petkovic'te kaldı. Hızlı atak şansı olabilir. Petkovic Skriniar müdahale edemedi. Geri döndüler. Fenerbahçe baskısından sıyrılamayınca Çağlar soğukkanlı. Asensio Duran'ın önüne, John Duran. Duran çekti Nelson Semedo. Semedo. Semedo açtı. Çok güzel ama Kerem yetişemiyor. Kafa vuruşuna yükselemedi Kerem. Fenerbahçe'de Nelson Semedo, Arda Güler maça girdi. Ferdi de giriyor. Arkadaşlar bende eski Fenerler de var. O yüzden onları da oynatıyorum. Haberiniz olsun yani şu an onlar Fener'de değil diye oynatmayacak değilim. John Duran direkt Ederson'la başlamak istedi. Ederson bekledi. İlerliyor Ederson. Petkovic, Ederson kaptırdı Arda. Ederson'a doğru. Pas geçmiyor. Derken Tayfun oradan vursa gol alabilir Skriniar. Şık Amrabat şimdi verdi. Arda. Arda Kent. Yeniden Amrabat. Aferin. Amrabat'tan üst üste iyi tutuşlar. Derken Arda defans. Arkadaşlar bu arada hangi takımlısınız? Fenerler kendini belli etsin. Galatasaraylılar, Beşiktaşlılar, Trabzonlular. Kerem. Kerem. Ahmet Oğuz. Tayfun. Aferin Archie. İbrahim. Kerem. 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 Kerem sokuldu. Balon. Skriniar yapamadı hamlesini. Tayfun Bingöl verdi Petkovic. Sıyrılamadı. Zıplayacaktı orada. Zıplasaydı gol olabilirdi. Ederson sonrasında çalıp tuttu topu. Arda çok güzel Kerem'in önüne pas. Kerem. Kerem. Arda Güler pas istedi. Arda vurdu defans. Asensio. Fenerbahçe attı golü. Asensio. Böyle gitti Kerem. Böyle verdi Arda'ya. Arda vurdu. Defanstan dönen top. Asensio tam köşeye attı. Fenerbahçe 1-0 önde.
Herkes seviniyor. Derken Tayfun. Agayim. Petkovic. Petkovic Arda. Orada Kent. Kent. Asensio. Asensio aldı. Asensio da gidiyor. Defansları kesti önünü. Ahmet Oğuz. Sıyrıldı Tayfun. Kerem'in önüne. Kerem Ahmet Oğuz'u geçemiyor gene. Aferin Arda. Ama pas iyi gelmedi. Chelsea Fenerbahçe'nin dakika 80'e girdik. Dakika 80'de Fenerbahçe'de 1-0'lık üstünlük. Aman yanlış yere verdi. Serdar Dursun. Serdar. Arda faul yaptı. Hakem avantaj. Faul. Avantaj kaybolunca. Arda Güler'e uyarı geldi. Kocaeli Ata. Galatasaray da böyle yerlerden bir gol atmışlardı. Yok pardon. Gençler Birliği maçıyla karıştırdım. Offside. Serdar. Şimdi Kerem'e doğru. Kerem. Defansın kafası var. Serdar Dursun. Gitti. Ferdi kesemedi. Amrabat alamadı. Hadi ya. Serdar Dursun vuramıyor. Skriniar. Şimdi Arda Güler. Hızlı çıkacak Fenerbahçe. Kent. Kesti. Kocaeli için son ataklar. Maçın son atakları. Agayemi. Age. Age. Age gol pozisyonu. Ederson açıldı. Kale boş, gol. Gençler Birliği önde böyle geçtiler. Ederson burada açıldı. Kale boş kaldı. Açtı ortayı. 10 numara attı. Skor tekrar 1-1 dakika 90 artı 1'de. Duran. Asensio. Fenerbahçe bir gol atmak istiyor. Asensio pas geçmedi. Artık maç bitebilir. Evet. Maç bitti. Fenerbahçe beraberlikle ayrılıyor. Hepinize güle güle. Uzun videolara devam edeyim mi? Yorumlara yazın. Hepinize bay bay arkadaşlar. İyi günler geçirin.